Evet, günaydın arkadaşlar. Bir kere daha Anayasa Mahkemesi önünden sizlerle e, buluştuk. Bugün otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayınlanan tüketicinin korunması hakkında kanunun anayasaya aykırı hükümlerinin yürütmesinin durdurulması öncelikle ve her halükarda iptali için Anayasa Mahkemesi'ne dilekçemizi sunmuş bulunuyoruz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. Bu işi neden yaptık? Geçenlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe konuşmasında Ticaret Bakanı Ömer Bolat bu yasayı çıkarttıkları için övünüyor idi. Peki nedir bu düzenleme? Söyleyelim. Elektronik ticarette aracı hizmet sağlayıcılarının elektronik ticaret lisansı ücreti ödemeleri gerekiyor. Bunun için iki bin yirmi ikide bir yasa çıkartılmıştı. Bu yasa oy birliğiyle çıkartılmıştı ve bu aracı hizmet sağlayıcı şirketlerin bir takvim yılı içerisinde sağladıkları net işlem ha-, e, tutarı, e, hacmi uyarınca adil bir ücretleme kararı verilmiş ve kanun bu şekilde düzenlenmişti. Ne oldu da aradan iki yıl geçtikten sonra A K P bunun tam tersine bir düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tüm muhalefet partilerinin haklı itirazlarına rağmen geçirdi. Şimdi geçirdiklerinin ne olduğunu anlatalım. Diyor ki bu yeni düzenleme, eğer elektronik ticaret aracı hizmet sağlayıcı aynı zamanda yatırım ve ihracat yapıyor ise iki bin yirmi dört yılı için bu yatırım ve ihracat tutarının dört katını, iki bin yirmi beşte üç katını, iki bin yirmi altı ve izleyen yıllarda iki katını net işlem, e, bir takvim yılı içerisinde yapacağı toplam işlem hacminden düşecek ve ticaret lisansı ücretini buna göre ödeyecek. Bu biraz karmaşık olabilir. Bu açıkçası şöyle arkadaşlar. Küresel ölçekte e-ticaret yapan firmalara, yerel ve ulusal ölçekte çalışan firmalarımız aleyhine olmak üzere toplamda altmış ila yetmiş milyar T L düzeyinde daha az ticaret lisansı ücreti ödeme durumu getiriyor. Peki bu memleketin meclisi yerel ve ulusal ölçekteki firmaları mı koruyacak, Yoksa küresel ölçekteki firmalara rekabeti bozucu nitelikte adalete aykırı çıkar sağlama ile mi uğraşacak? Kuşkusuz böyle bir düzlemi Türkiye Büyük Millet Meclisi için uygun bir çalışma ekseni olarak tanımlamak mümkün değildir. Komisyonlarda ve genel kurulda yapılan tüm itirazlara rağmen bu düzenlemeyi getirdiler. Biz de bu düzenlemeyi Anayasa Mahkemesi'ne getireceğimizi ifade etmiştik. Cumhuriyet Halk Partisi her zaman halkın yanında, yerel ve ulusal ölçekte adil, adaletle çalışan firmalarımızın yanında. Dolayısıyla ticaretin biz rekabete uygun, adalete uygun yürümesini, Türkiye'nin çıkarlarına uygun yürümesini savunuyoruz. Bu ilkemiz uyarınca da Anayasa Mahkemesi dilekçemizi sunmuş olduk. Bunun yanında bunu da bir torba kanun niteliğine dönüştürdüler. Samsun ilinin Tekkeköy ilçesinde kurulacak bir organize sanayi bölgesinin devletin hüküm ve tasarrufu altında olması gerekirken üçüncü şahıslara devrine yönelik bir düzenlemeyi de benzer bir şekilde Anayasa Mahkemesi'ne getiriyoruz. Ve nihayet e-ticaretin ilke ve kurallarını yönetmeliğe bırakan, kanunla düzenlemeyen ve böylece her türlü sürprize açık bırakan yasa hükmünü de Anayasa Mahkemesi'ne taşımış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi halk için çalışmaya, adalet için çalışmaya devam ediyor. Çok teşekkür ederim.